<Sessizlik> Allahümme salli ve sellem ve bergala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede a'millahi ve iftali Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu her şeydeki canlılık hakikati bu ilkenin kavranacağı temeller üzerinden ele alınmalıdır. Allahu Zülcelal kütlenin mahiyetine hareket atfetmiştir. Allah-u Zülcelal'in bu hareketin varlığına delil eden ifadesi yine vakar kelimesiyle anlaşılır. Zira vakar kelimesinin Kur'an-ı Kerim'in başka ayeti kelimelerinde perdeler örtmek, kalplerin, kulakların üzerine ağırlıklar koymak ibadetiyle beraber kullanıldığı görülmektedir. Yani Allah-u Zülcelal bir şeyi görünmez hale getirebilmek, Anlamını anlaşılmaz hale getirmek için belli engeller koymak anlamında da bu kelimeyi kullanmış. Öyleyse bir şeyin anlaşılmasına engel olan onu görenin göreceliliğiyle değişkenlik göstermektedir. Bu da o şeyin olmadığını delil olmaz. Zira hepimiz aynı yöne bakıyor olsak da o yönde gerçekleşen bir olaya dikkat kesilmemişsek. O mecrada meydana gelen olaydan kimimiz haberdar, kimimiz de haberdar olmayan halde olmayacak mıyız? Bu durumda insanların baktığı şeyleri görüyor olmaları bir anlam ifade etmiyor. Gördüğü şeyleri anlamlandırabilmeleri gerekiyor. O halde bir şeyin hareket halinde olması o şeyin aynı zamanda görülebilir olduğuna da delil teşkil etmiyor. Ancak, bir şeyin görülebilir olması için mutlak bir hareket ancak o hareketin illaki bizim istediğimiz şekliyle olması da gerekmiyor. Yani hakikat bir kütlenin hareket halinde olması onun mahiyetini oluşturuyor. Kütlenin kütle biçiminin oluşması ise hareketin biçimiyle farklılık gösteriyor. Örneğin Dünya zamanı, dünya mekanı ve dünya imkanlarıyla hareket etmekte olan bir ağacın kütlesi artık görülebilir mahiyette olduğu için kabul ediliyor. Halbuki aynı yerde gelip geçmekte olan elektromanyetik dalgalara da kütlesi yok demek mümkün değil. Zira otak suretle bir hareket sahibi ve dokunduğu noktada kesin ve katiyetle ölçülmesi çok zor ya da bugünlerde imkansız gibi görülse de bir etki gösterdiği gerçek. Ancak bu etkinin mahiyeti görülemediği gibi hissedilemeyecek halde de olabilir. Öyle ya biraz önce söylediğimiz gibi göremediğimiz şeylere yok diyemiyoruz. Bu durumda bize dokunduğunda hissedemediğimiz ya da ağırlıklarını kütlesini ölçemediğimiz şeylere de yok diyebilmemiz mümkün değildir. Zira kütlesiz hacimler mümkündür. Zira hacmin içerisindeki ağırlığın varlığı şayet hareket bizim istediğimiz biçimde değilse bizim arzu ettiğimiz kütle formunda görülmeyecektir. Örneğin meleklerin hareketi. Onların hareketi nurun dış çeperdeki hareketinden teyakkuz eder. Yani bizim anladığımız gibi sadece doğrusal bir hareket ya da dalga hareketinden hariç başka hareket formlarının da olduğunu artık bilmemiz gerekiyor. Spinal hareket diyebiliriz en temeliyle. Kah doğrusal, kah düzlemsel hareket edebilen spinal harekete sahip olan melaikenin hareketinden elektromanyetik bir ışıma söz konusu olmuyor. Ancak manyetizmadan çok daha farklı başka bir isim verebileceğimiz bir harekete sahipler. Bu durumda kütlesiz de değiller ama göremeyeceğimiz şekilde bir kütleye sahipler. En azından bu gözlerle. Hakikat o ki bu gözlerde var olan perdeler de kaldırıldığında onları görebilmek de mümkün oluyor. Zira bu gözler onları göremeyecek olsalar Allahu Zülcelal vakar kelimesini yarattığı her şey için ifadesiyle birleştirmezdi. İnsanlar anlayabilsin diye yağmurlar, sular, yaratılmış ve gözle görülebilir şeyler için ifade eden bu beyanat onun yarattığı ama bizim göremediğimiz şeyleri de kapsıyor. Zira Nuh suresine buraya gelmeden önce beyan edilmiş pek çok hakikat ve hikmetin içerisinde bizim kavrayamayacağımız şeyler de var. Allahu Zülcelal'in yarattığı her şeyin hali bizim için, bizim algı dünyamız için yeterli olsa da biz ona yetemiyoruz. Zira Nuh suresinde 13. ayet-i hemen ardından Allahu Zülcelal şu ifadeyi bulunuyor. وَقَدَ خَلَقَكُمْ اَتْوَارًا Gerçekten o sizi çeşitli hallerde yaratmıştır. Hallerin varlığı bu manada kütlenin form yapısında değişikliği bizi mecbur eder. Allahu Zülcelal'den hariç olan her şeyin durağanlığı yahut hareketi vardır. Bizler onlar durabildikleri için ve durduktan sonra harekete geçebildikleri için onlara canlı deriz. Canlı olan bir şey ise yaratmış olanınsa durmasından yahut hareket etmesinden bahsedilemez. Çünkü hareket edebilen her şey kütle sahibidir. Ancak kütlesiz bir hacim de kendi kütlesizliğiyle hareket eden kütlesel forma dönüşebilme kabiliyetine sahip olandır. Bu noktada uzay boşluğundaki kısmi baloncuk boşluklardan bahsedebiliriz. Aslında bir kütle yok ama bir hacim var ve hareket halinde ve birazdan başka bir zaman boyutunu etkileyebilecek stabiliteye sahip. Dolayısıyla onu dinamik hale geçiren şey kendisinde var olan kabiliyet. Onun kabiliyeti ise mutlak bir canlılık ilkesine dayanıyor. Ve bu ilke temel nitelikleri itibariyle hacimsiz kütleler konuşulduğunda da aynı şekilde karşımıza çıkacak. Evet, bazı şeyler var ki onlar kütle olarak karşımızdalar. Biz görmüyoruz ama açık ifadeyle şu ana kadar beyan ettiğimiz hakikat ve hikmet dairesinde ele alınsa böyle ibarelendiriliyor. Ancak onların içerisinde hacimsizlikleri kütlenin zaman derinliğine yayılmasından kaynaklanıyor. Zamansa bizim tek boyutlu olarak gördüğümüz bir evrende süre geliyor. Halbuki aynı anda pek çok zaman diliminde yaşıyoruz. Oysa ki bizler sadece yaşadığımız günün sabahını ve gecesini bilmekteyiz. Farklı zaman dilimleri ve boyutları ve derinliklerinde yaşanan diğer zamanlardan habersiziz. Bu biraz ironik geliyor olabilir. Ancak bu bir ironi değil, hakiki bir hikmet tarafıdır. Bu hikmette bizler duranın ve hareket edenin canlı olduğunu biliriz. Allahu Zülcelal'in ise bir şeyi durduran ve hareket ettiren olduğunu biliriz. Dolayısıyla durma fiilini ve hareket etme fiilini yaratmış olan odur. Öyleyse onun için hareket eden yahut duran gibi sıfatları kullanamayız. Bunlar insanoğlunun Allahu Zülcelal'in mahiyetini kavrayabilmek için bu dünya muazenesinde nefsiyle baş başayken mümkün olmayacağına dair önemli delilleri ortaya koymaktadır. Zira ilerleyen tarihlerde bu canlılık ilkesinin gereğince kendi kendine hareket edebilen ve durma kabiliyeti gösteren yıldızlarla karşılaşıyor olacağız. İşte o gün dünyada bugüne kadar Kepler'in sonrasında Newton'un ve diğer pek çok fizikçinin beyan ettiği gibi sadece belli çekim güçleriyle hareket etmeye mecbur edilmiş gezegenler döngüsüne değil aynı zamanda yeryüzünde yaşayan herhangi bir Müslümanın bir duasıyla herhangi bir yıldızın yörüngesinde durabileceğini yahut hareket edebilme kabiliyetine sahip olabileceğini göreceğiz. Zira canlılar arasında var olan iletişim mutlak bir kabiliyet gerektirir. Madem ki bunların arasında bir canlılık vardır, bu halde bunların arasında da bir iletişim olması gerekir. İnsanoğlunun bu manada yaratılmış her şeyle ilişki kurabilmesi işte bu ikiye dayanıyor. Zira her birisi zamana ve mekana muhtaç. Ve her birisi insanın emrine amade olarak yaratılmışlar. Onlarla ilişkiye geçebilmek sadece spiritüel yani bir ruhçu yaklaşımla değil. Aynı zamanda hakiki bir fizik yaklaşımıyla mümkün. Bu fiziğin mutlak bir zaman ve mekan derinliğine ihtiyacı var. Ve bütün bunların yanında artık cansızları diye tabir ettikleri sıfattan kurtulup canlılık ilkesini kabule mecbur kalacakları bir alandan bahsediyoruz. Bu alan her şeyin canlılık ilkesi ortaya konulduktan sonra bunlara can veren bir varlığın mutlak kabiliyetine iman etmeseler bile gerekliliğini gösterecek bir mahiyettir. Zira bir şeyin hareket ediyor olması onun bir başlangıcı olmasına sebeptir. O başlangıcı başlatan şey ise herhangi bir şey olamaz. Bu noktada Big Bang teorisi çökmektedir. Zira o şeyi başlatan şeyin ne olduğunu bilmedikçe o şeye sıfır noktasında başlamıştı şeklinde bir kabule yeltenmek ancak ve ancak bilimin din olarak kabul edilmesiyle mümkün olabilir. Teoloji haricinde herhangi bir bilimsel veri ışığına dayanarak bir şeyin tek başına ve her şeyden habersizcesine başlayabilir olması her şeyin bir şey olmadan sona erdirilebilir olduğuna dair işaret taşır. Bu durumda sistemin diğer herhangi bir parçasının da kendini kaybetmesi gerekir ki fizikte enerjinin kaybolamayacağı dair ilke bu başlangıç sözüyle birebir çelişmektedir. Bu aynı zamanda kıyametin de kopmayacağını bir işaret gibi taşısa da hakikat bu da baştan söylenen hiçbir şeyin bir başka şeyden enerji aktarmadan varlığını devam ettiremeyeceğine dair söylemle açıkça çelişmekte. Bilim dünyasının bu çelişkilerden kurtulması ancak ve katiyetle canlılık ilkesinin bütün her şeyi kapsadığını anlamakla mümkün olacaktır. Peki bu anlayış tek başına yeterli mi? Elbette hayır. Zira bu anlayış aynı zamanda bir mukavemet ilkesi doğurur. Canlıların mukavemeti bu ilkenin üzerine bina ki canlılığın kendisinden öte zaman diliminde çok daha etkili olacaktır. Bu bölümü kitapta biraz daha genişletip diğer cüzlerde herkesin daha fazla ve daha iyi anlayabileceği mahiyeti ifadeler beyan edilecektir. Sabırla ve muhabbetle inşallah. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Allah nasip ederse kalın sağlıcakla.